Nasıl oldun? Doktorun yeni verdiği ilaçlar da mı iyi gelmedi?
Hepsi aynı. Artık ben de yoruldum. İnsanın kendi bedeni kendine yük olur mu? Benimki oluyor işte.
Sen niye giyindin?
Yönetim kurulu toplantısı var. Şirkete gittiğim yok doğru dürüst. Bari toplantılara katılayım.
İyi, sen bilirsin.
Leman Hanım, yukarıdaki odanın elektriğinde sorun var. Ne yapalım?
E çağır birini gelsin yapsın. Her şeyi benim mi söylemem lazım? Hadi git.
Peki efendim. Afiyet olsun. Buyurun.
İyi günler. Elektrik arızası için gelmiştim.
Buyurun içeri. Bir dakika bekleyin lütfen. Elektrikçi geldi Leman Hanım.
İyi, göster neresi olduğunu yapsın. Aa, bitmedi mi hala?
Bitmek üzere efendim.
Anahtara basar mısınız? Tamamdır. Başka bir şey yoksa ben gideyim.
Bu kadar, başka yok.
Ellerinize sağlık. Sen yukarıyı topla, ben hallederim.
Ama Leman Hanım...
Buyurun.
Ama bu çok fazla.
Bu senin hakkın.
Kabul edemem ben bunu.
Hakkın diyorum. İtiraz etme. Hı?
İyi günler.
Sana da iyi günler. Of.
Baba, baba.
Gel gel. Hoppa. Nasılmış benim güzel kızım?
İyi, hem de çok.
Şükür getirebildin. Koy şuraya. Yemen'den mi geliyor bu kahve? Bir saate kahve mi pişer? Karşımda mıyıklayıp durma, tamam. Kıymetimi bil diye söylüyorum. Bu halinle başka yerde çalışman imkansız. Kim ne yapsın seni?
Kahve bitmişti. Almaya çıkmıştım.
İyi iyi, tamam, hadi git. Ha, dur bakayım. Bir şey soracağım sana.
Buyurun Leman Hanım.
Elektrikle ilgili tekrar bir sorun oldu mu?
Yok efendim, çalışıyor.
Hı hı, tamam. Sen bugün izinlisin. Hadi çık git evden.
Ama
Sana da iyilik yaramıyor. Git diyorum, hala duruyorsun. Hadi izinlisin, git.
Peki Leman Hanım. Teşekkür ederim.
Tamam.
Alo, buyurun.
Alo. Merhaba Murat Bey. Dün gelmiştiniz. Akasya Durak'taki ev, hatırladınız mı? Elektrikte yine bir arıza çıktı da bakmaya gelebilir misiniz diyecektim.
Allah Allah. Bir şey olmaması lazımdı ama. Neyse. Ben yine gelir bakarım.
Tamam. Teşekkürler. Bekliyorum.
İyi günler. Allah Allah.
Seni de yorduk buraya kadar yine ama.
Ne demek? İşimiz bu. Tamamdır. Sadece bunlar gevşemiş. Bir kontrol edeyim. Çalışıyor.
Hizmetçi bozuk deyince ben de hiç kontrol etmeden aradım sizi. Bak işgüzara.
Olsun. Önemli değil.
Yorduk sizi de, bir kahve ikram edeyim.
Yok sağ olun. Zahmet olmasın.
Ne zahmeti canım, o kadar uğraştırdık sizi.
Gerçekten gerek yok.
Sadece bir kahve.
Peki.
Buyurun. Hizmetçi de bugün izinliydi.
Zahmet oldu size.
Severek yaptım. Neler yapıyorsun? Biraz bahsetsene kendinden.
Ben evliyim. Karım var Melek. Bir de kızım. Adı Fatoş.
Karın ne şanslı. Senin gibi bir kocası var.
Ben artık gideyim.
Nereye gidiyorsun? Daha kahveni içmedin.
Teşekkürler kahve için. İşim var zaten. Dükkan boş kaldı yeterince.
Aa, gitme. Murat, bak, ben böyle bir kadın değilim aslında. Beni yanlış tanımanı istemem. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey. Etkilendim senden, hem de çok.
Leman Hanım lütfen. Daha fazla ne siz konuşun ne de ben burada kalayım. Evliyim ben. Siz de evlisiniz.
Evli olman umurumda değil. Hem ben de evli.
Kendinize gelin. Sizin umurunuzda olmayan evlilik benim hayatımdaki tek varlığım. Anladınız mı?
Daha işimiz bitmedi.
Evli olman umurumda değil dedi bir de. Ne kadınlar var ya?
Güzel mi bari?
Yüzü güzel olmuş bana ne? Gönlü güzel olan insan böyle bir şeye girişir mi Allah aşkına?
Zengin de aslında. Oğlum var ya, altın yumurtlayan tavuk derler böylesine.
Olmaz olsun böyle altın. Evliyim ben. Çocuğum var. Hem meleğe ihanet etmem. Neyimiz var ki zaten bu hayatta? Ne yapıyoruz zaten? Allah'ım sen iyi insanlarla karşılaştır.
Amin kardeşim, amin.
Aa, bitmedi mi hala?
Bitmek üzere efendim.
Leman? Hı? Leman? Leman? Orada mısın?
Ne? Bir şey mi dedin?
Sesleniyorum, duymuyorsun. Hadi yemeğini soğutma.
Yiyorum yiyorum. Merak etme.
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Yok, dalmışım öyle. Yoruldum biraz bugün, ondandır.
Melek, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ay. Yok, iyiyim, iyiyim.
Rahat değilsen içeri yatırayım seni.
Yok, istemem, sağ ol.
İstediğin bir şey var mı? Getireyim hemen.
Yok, istemem bir şey, sağ ol.
Kızım, gel kızım. Hadi sen yat artık, geç oldu. Sen pijamalarını giy, ben de geliyorum.
Ben annemi öpeceğim.
Peki kızım.
İyi geceler anneciğim.
Hadi kızım, Allah rahatlık versin.
Sana da.
Meleğim, yapma böyle.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim Murat?
Deme öyle Melek.
Bütün evin işi sana bakıyor. Gündüzden çıkıyorsun ekmek getireceğim diye. Akşama kadar çalışıp duruyorsun. Üstüne de yemek, bulaşık, çamaşır. Ben de burada böyle yatıyorum.
O nasıl söz meleğim? Hastasın sen.
Başkası olsa beni...
Şşş. Bir daha sakın böyle bir şey duymayayım. Ben hasta olsam sen bana bakmayacak mısın?
Ama
Aması maması yok. Bu konu bir daha açılmayacak, tamam mı? Senin morale ihtiyacın var meleğim. Kötü şeyler düşünme. Kendini de beni de üzme.
yük oluyorum sana.
İnsanın karısı adama yük olmaz Melek. Olsa bile senin gibi bembeyaz pamuktan tüy gibi olur. Hadi Melek. Uyumaya devam et. Ben de gidip Fatoş'a bakayım. Hadi.
Allah senden razı olsun Murat. Ben razıyım. Rabbim de olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.